Far kullanmayı çok severim makyajlarımda. Ee, kaç kişi yazmış ki makyaj videosu çeker misin? Benim böyle bir yeteneğim yok. Ben makyaj uzmanı falan değilim. Ya fırça bile kullanmıyorum makyaj yaparken. Sadece parmak. Sürekli olarak, düzenli olarak parmak <laughs> kullanıyorum makyaj yaparken. Kahveyi hazırladım. Tuşuna basmadım. Sunumu bile hazırladım. Aşağı ineceğim, sadece tuşa basacağım. Pratikliğe bakar mısınız? Buraya daha aydınlık ve yavaşça bir geçiş verip e, burayı biraz daha koyu renk yapmaya çalıştım. Makyaj hatalarıyla dolu bir makyaj videosu da olabilir bu. Emin değilim. Maskaranın makyajı böyle değiştirdiğine bakar mısın? Nasıl değiştirmiş? Böyle yaptım ya. Şimdi bunu böyle toparlayacağım. Sürdüğüm farın bu şuralara falan dağıldı ya biraz. Bu dağınıklığını da toparlamış olacağım. Bir de şuna çok sinir oluyorum. Kendim yaptım resmen o izi. Makyaj uzmanları şu an ağlıyor benim videomu izlerken. Tamam, daha ne yapayım yani? Hafif parıltı verse yeter. Bunu da çok seviyorum bu arada. Penyesa, Penyesel. Penye şalla tanıştığım günden beri vazgeçmediğim o modelle geldim. Bir güzel dolandırıyorsunuz. Buna dolama diyorum. Sanırım dolama adı. Bilmiyorum ama Suriyeli falan da diyorlar. Vallahi ben seviyorum. Çok da rahat ediyorum. Tişörtün yakası açıldı derdin yok. Yanlardan gözüktü, arkandan gözüktü derdin yok. Çok rahat. Şu anda böyleyim.